Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CraftRise serverında Skywars oynuyoruz. Yanımda kimse yok, kendi başımayım. Oyunumuza girmeden önce sağ taraftan da gördüğünüz gibi 1 milyon coin var. Hatta 1 milyonu geçkin. O coin'i harcama videosu çekeceğim. O videoda neler yapalım veya o coin'i biraz daha biriktirelim mi? Onu da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Neyse, o zaman hemen videoya geçelim. Evet, ilk parttan tekrardan karşınızdayım. Yani dediğim gibi o coinleri harcarken ne yapalım? Ve onun coinlerin alt kısmında da gördüğünüz üzere, belki görmüşsünüzdür, dikkat etmişsinizdir. 320 küsur kutu var. O kutuları da bir açarız. Eğer video uzun olmazsa hepsini aynı anda açabiliriz. Eğer uzun olursa kanka atma beni, atma. Kestim ama lag'dan yararlandım valla. Kusura bakma sen de. Şöyle kılıcı aldım. Oltası varmış. Tamam. Şu anda her şey çok güzel. Hop. Hiç böyle istediğiniz video var mı? Onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hop. Burada adam var ama bu adam dalmıyor. Sen ne yapıyorsun kanka? Hop, bunu da kestik ama arkadan başka bir arkadaş. Hop, seni de git. <laughs> Konuşamadım. Gel. Şimdi adamın pek bir şeyi yokmuş sanki. Neyse, şöyle blokları alalım o zaman. 17 blok yaklaşıyor adam. Hop, gelmedi lan. Ben olsam ben de gelmezdim ama. Kanki sen ne yapıyorsun ya? Oo, diğeri bana dalıyor. Kanka neden ben? Neden dede, neden ben?
Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Buradan şu Gapple'ı da yiyelim. Sonra şuradan yukarı çıkıp şuradaki adam ne yapıyor acaba burada? Hala burada.
Bir dakika, şunu kırıp şuraya girip adamın kafasına atlayacağım. Hı, git abi. Hop, adam oradan geldi. Ben de buradan kaçayım çünkü canım şu anda adam kesmek için uygun değil. Ama aşağı atmak için de adam diğer taraftan çıktı büyük ihtimalle. Çok actionlı bir oyun oldu ha. Oo, bu adam beni burada yakaladı, keser. Kanka bir vuruş öleceğim ya, sal beni. O okluyor galiba. Şu anda böyle yapmak zorundaydım. Şunu şuraya alsam, şurası açık mı? Abi sen beni döversin, git buradan. Balta varmış. Şu balta lazım olabilir. Tamam. Bir gitsen de ben çıksam buradan. Şimdi ben bunu kırabilir miyim acaba? Orada bizi mi bekliyor? Ne yapıyor ya? Canına baksana, 24. Gapple yemiş bir de. Ben o adamı hayatta kesemem. Canım doluyor aslında ama. Bu neden kırılmıyor be? Heh. Ama dur. Yemeğim de yok aslında ya ama. Oh, oh. Reis nereden çıktın ya? Hiç haber etmiyor. O adam şu anda oraya kazıp beni bekliyor. Ama bu adam beni kesin keser. Oha. O neydi? Oraya tekrar gidip bakmak istiyorum. Neyse, ilk part böyle geçti. İkinci parttan devam edelim. Evet, ikinci parttan devam ediyoruz şu anda. İlk part action'lı geçti ama kazanamadık. Neyse, sağlık olsun. Şuradan hemen ortaya değil de bir kenar adalara gideriz. Şu anda kim geliyor? Kimse. Aslında benim setimi öyle çıkarmam çok riskli. Çünkü bir anda bir adam gelse beni kesebilir o anda. Çünkü bir anda bir adam gelse beni kesebilir o anda. Diğer adam geldi. O yüzden ona korkuma kaçıyorum. Hop, bak gördünüz mü, adam atıyor. O adam da biraz kaliteli oynuyor. Hop.
Bunu atalım, bunu ver. Şuradan hızı da basalım. Şunu vererek. Şu adamı. Elmas set galiba adam. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bir in aşağıya. Tamam. Hop, şurada bir adam daha var. Ama bu adam beni biraz zorlayabilir. Çok güzel yaktık adamı. Oo, adam ne oldu? Ha, onu atmışız aşağıya. Ama ben şuradan şöyle adamı tekrardan attım başkasını. Tamam. Şu anda çok seri oynuyorum fark ettiyseniz. Heyecan yaptım biraz hem videodayız diye. Adam bana gelmiyor şu anda. Ben biraz rahat takılabilirim. Şunu şuraya, tamam. Dediğim gibi önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Okum da oldu çok güzel. Power 5. Orada güç yazıp benim power diye okumam.
Sunny side up.
48 blok adam ortada değil galiba ya. Adama çok yakınız. Amca sen setin yok ki senin. Neydi bu? Ha, o diğer adama gidiyormuş. Kanka yapma ya. Evet, okum iğrenç. Yapma yapma, in aşağıya. Aslında bu adamı salsak burada. Nereye gitti lan o? Yürü. Oha, nasıl gittin lan oraya? Adam taktik yapmış meğerse. Bizi yolladı şimdi buraya. Kendisi oraya gitti. Bizi alana düşürtecek aklı sıra. Onun için biz gidelim. Ya da hop. Güle güle kanki. Hop, love partisi yapalım o zaman biz de. Neyse o zaman gördüğünüz gibi iki el çıkardık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.